Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir yirmi altı Aralık iki bin yirmi dört aktüel kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek katalogdan ürünlerde ilk sırada Nero ikiz balık tavası var. otuz iki santim çapında dört yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe Galata serisinden çay bardak altılı olarak satılacak yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe Pöti kapaklı servis tabağı var iki yüz yetmiş dokuz lira. Has Cevher Kumsal serisinden çelik tencere üçlü midi set on dört, on altı, on sekiz santim üç tencere dokuz yüz lira. English Home'dan multi blender set olacak bin beş yüz watt gücünde, görseldeki tam set bin altı yüz lira. Emaye pişir sakla tencere on sekiz santim çapında iki yüz kırk dokuz lira. Emaye ürünlerde saklama kabı da var. Desenli ürünler üçlü olarak satılacak dört yüz kırk dokuz lira. Dubai çikolata kalıbı on bölmeli seçenekler otuz dokuz lira. Kilitli saklama kabı seti var, plastik ürün üçlü olarak satılacak doksan beş lira. Farklı desen seçenekleriyle pompalı termos çeşitleri bir nokta sekiz litrelik iki yüz doksan dokuz lira. üç yüz altmış derece dönebilen mutfak organizeri var yetmiş dokuz lira. Emaye sos tavası on altı santim çapında yeşil ya da kırmızı renk seçeneği var yüz doksan dokuz lira. Desenli seramik pasta tabağı çeşitleri olacak on altı santim seçenekler otuz beş lira. Philips'ten buhar kazanlı ütü yirmi altı Aralık'ta A yüz bir'de dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Farklı kapak renk seçenekleriyle cam saklama kabı çeşitleri dört yüz on beş C C her biri yirmi iki lira. Paşabahçe Nova serisinden su bardak üçlü olarak satılacak yüz dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Paşabahçe borcam çok amaçlı kasede geliyor dokuz yüz C C seksen dokuz lira. Volta V S M elektrikli motorlu bisiklet var on yedi bin dokuz yüz doksan lira. Pafu Sando ikili katlanır yataklı koltuk ücretsiz teslimatlı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lav'dan katlı cam sunumluk üç katlı ürün seksen dokuz lira. Pratik basmalı el rondoları olacak, farklı renkleri var iki yüz kırk dokuz lira. Kiwi'den dijital göstergeli termoslar beş yüz mililitre kapasiteli iki yüz altmış dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık var bir litre kapasiteli ürün yüz doksan dokuz lira. Cam kase çeşitleri iki yüz otuz C C on altı lira. Silikon mutfak ürünleri de olacak. Nihale tutacak mutfak gereçleri ne alırsan yirmi beş lira. Arzum'dan şarjlı dikey süpürgeler altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo'dan da halı ve koltuk yıkama makinesi yirmi altı Aralık'ta geliyor. iki bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Döner bambu sunum tablası yüz doksan dokuz lira. Altılı renkli kapaklı saklama kabı seti var. Görseldeki ürün yüz yirmi dokuz lira. Cambu'dan renkli kulplu borosilikat kupa çeşitleri gelecek. Adet fiyatı elli beş lira. Pierre Cardin'den boyun masaj aleti var. yedi yüz doksan dokuz lira. Kılıflı desenli sıcak su torbası çeşitleri yedi yüz mililitrelik kırk dokuz lira. Juno'dan kadınlar için ev botu çeşitleri var. otuz yedi kırk numara aralığında doksan dokuz lira. Juno'dan çocuklar için de ev botu otuz otuz üç numara aralığında seksen beş lira. P P makyaj çantası olacak yirmi sekiz santime yirmi sekiz santim iki yüz yetmiş dokuz lira. P P valiz çeşitleri de A yüz bir markette. Kabin boylar beş yüz doksan dokuz lira. Orta boy valizler altı yüz doksan dokuz lira. Büyük boy valizler yedi yüz doksan dokuz lira. Hometech dikey ısıtıcılar geliyor bin beş yüz lira. Kağıt düzenleyici ikili set olarak satılacak kırk beş lira. Kozmetik organizeri var, iki çekmeceli şeffaf kapaklı ürün beş yüz yetmiş dokuz lira. Doğal kapı süsü çeşitleri otuz santim çapında seçenekler dört yüz lira. Kadınlar için süper soft jakarlı mont çeşitleri var üç yüz kırk dokuz lira. Süper soft pijama takımları olacak çocuklar için beş on yaş aralığı için iki yüz elli dokuz lira. Soft shell montlar da var üç on yaş aralığındaki çocuklar için üç yüz doksan dokuz lira. Ekose masa örtüsü yüz kırk santime yüz kırk santim ölçüsü, fiyatı da elli dokuz lira. Kadın ve erkekler için ekose oduncu gömlekler gelecek üç yüz kırk dokuz lira. Penti'den kadınlar için termal külotlu çoraplar var yüz yetmiş dokuz lira. Penti'den kadınlara termal tayt da olacak aynı şekilde yüz yetmiş dokuz lira. Çizgili klozet takımı iki parça olarak iki yüz kırk dokuz lira. Pierre Cardin'den epilasyon seti var farklı başlıklarıyla dört yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin erkek bakım seti de geliyor sekiz yüz doksan dokuz lira. Goldmaster Fiyaka serisinden şarjlı saç ve sakal şekillendirici var dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den waffle makinesi olacak figürlü plakaları dört yüz doksan dokuz lira. Aprilla'dan da saç kurutma makinesi görseldeki seriden dört yüz doksan dokuz lira. Düzenleyici kutu çeşitleri var farklı renk ve ebatlarda ikili olarak tekli olarak satılacak yirmi lira. Reeder S yirmi üç Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu dört bin üç yüz lira. Kadife askı gelecek beşli takım seksen dokuz lira. Keçe çekmece düzenleyici var dörtlü yüz doksan dokuz lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık olacak kulaküstü ürün üç yüz doksan dokuz lira.
Piranha'dan kablosuz klavye ve mouse set var dört yüz doksan dokuz lira. Onvo'dan otuz iki inç H D R D Android Smart L E D T V'ler beş bin lira. Philips'ten elli beş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V yüz otuz dokuz ekran yirmi üç bin lira. Toshiba'dan elli inç dört K Ultra H D Android T V'ler on dört bin lira. Seg'den buzdolabı iki yüz kırk iki litrelik dokuz bin beş yüz lira. Seg'den on iki kilogram çamaşır makinesi var on beş bin lira. Seg'den yedi kilogram çamaşır makinesi de olacak dokuz bin lira. altı programlı bulaşık makinesi on bin lira. Seldur'dan üçlü Goliath fiş doksan dokuz lira. Seldur'dan üçlü priz var, iki metre kablosu var iki yüz otuz dokuz lira. Erkeklere soket çorap üçlü olarak satılacak kırk beş lira. M G S oyuncaktan meyve kesme seti geliyor yüz dokuz lira. GoKidi'den oyuncak sürtmeli büyük teker arabalar var yetmiş dokuz lira. Oyuncak motor çeşitleri de M G S'den doksan dokuz lira. Hot Wheels oyuncak kamyon iki yüz on dokuz lira. Barbie oyuncak peri bebekler iki yüz on dokuz lira. Bultak kaplumbağa olacak seksen dokuz lira. Oyuncak çay vakti seti yüz kırk dokuz lira. Toplu yaylı tüfek iki yüz yetmiş dokuz lira. Çek bırak taşıyıcı mini arabalar yüz on dokuz lira. Peanuts boyama etkinlik kitapları kırk lira. Etkinlik aktivite kitapları elli lira. Evet arkadaşlar, A yüz bir yirmi altı Aralık kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.